This is wrong, Edward. She's not one of us.
Dünyanın her yerinde
How old are you?
Seventeen.
How long have you been seventeen?
olay yarattı.
This is the last time you'll ever see me.
Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
He wants to die too.
What?
Sonsuzluk şimdi başlıyor. Serinin son filmi seyircisiyle sinemada buluşurken sizler ilk üç filmin tadını çıkarın. Bu akşam Alacakaranlık.
I'm not scared of you.
Yarın Alacakaranlık efsanesi Yeni Ay. Cuma Alacakaranlık efsanesi Tutulma.
This may hurt just a little. No, please, please!
Alacakaranlık efsanesi Smart Sinegold'da.